Ve Fenerbahçe camiası kendi derdine düşmüş, bu sezon alınabilecek iki kupayı da almanın hesaplarını yapıyorken Alman devi de Mourinho'nun gözdesini almak derdinde. Hemen bitirmek istiyorlar ve taraftarların sevgilisi olsa da teknik adamların bir türlü forma vermediği, veremediği isimden de üzücü haber geldi. Artık takımdan ayrılacağı gibi Galatasaray ve Fenerbahçe arasında başlayan birinci transfer çalımı muhaberesine start verildi. Arjantin basını ünlü yıldız için iki İstanbul devinin rekabette olduğunu yazdı. Kim mi? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve İlk olarak sürpriz bir şekilde Türkiye Futbol Federasyonu Süper Lig maçlarının bir hafta erteleneceğini İçişleri Bakanı'nın haber edeceği bilgisi ortaya atılmışken TFF ise jet bir şekilde Süper Lig maçlarının bir hafta erteleneceğine dair kamuoyunda yer alan iddialar gerçeği yansıtmamaktadır. Karşılaşmalar daha önce planlandığı tarihlerde oynanacaktır açıklamasını yaparken Alman devi Bayern Münih'te Fenerbahçe'nin genç stoperi Yusuf Akçiçek'i takip altında tutuyor. Oyuncu kaçırılmayacak bir fırsat olarak görülüyor. Öyle ki Bild'de yer alan habere göre Münih Scout ekibi Yusuf Akçiçek'i öncelikli izleme listesine aldı ve her maçını raporlamaya başladı. Henüz transferi için kesin karar verilmemekle birlikte Yusuf'un gelişiminin de yakından takip edileceği belirtildi. Haberin detayında Fenerbahçe'nin Yusuf'u bu yaz bırakmak istemediği ancak Bayern Münih dışında Manchester United, Napoli, Atletico Madrid ve Leipzig'in de Yusuf'u yakından takip ediyor. Bayern Münih'in Yusuf'un transfer durumunu da titiz bir şekilde izlemeye aldığı, potansiyeli konusunda ikna olması durumunda bu yaz transfer kararı alabileceği, İstanbul ekibinin yöneticileriyle Yusuf'un transferi konusunda masaya oturabileceği öğrenildi ve Fenerbahçe'nin Başakşehir'le oynadığı maçta sakatlanan Becao sezonu kapatmış ve lisansı askıya alınmıştı ki artık tamamen üzücü bir şekilde gidici. Yeni sezon kadroda düşünülmeyen Brezilyalı stoperin menajerine kendisine kulüp bulun talimatı verildi. Jose Mourinho'nun istemediği Becao için yönetim oyuncuyu 8,3 milyon euroya alsa da 4 milyon euroluk bonservis bedeli belirleyerek elden çıkarmayı planlıyor. Becao gibi bir duvarı doğru düzgün oynatamadan göndermek, oyuncuyu ziyan etmek gerçekten hüsran olacaktır ve birinci Korea muhaberesine, transfer çalımı savaşına start verildi.
La Liga ekiplerinden Atletico Madrid'de 10 yıldır forma giyen ve son zamanlarda istediği süreleri bulmakta zorlanan Angel Correa takımından ayrılacak. Correa, 2026 Dünya Kupası öncesi düzenli forma giyebileceği bir takıma gitmek istiyor. Arjantin basınından TyC Sports'un haberine göre İspanya'dan ayrılmaya hazırlanan 30 yaşındaki Angel Correa için Galatasaray ve Fenerbahçe'nin harekete geçtiği ve durumunu yakından takip ettiği. Yine aynı haberde Fenerbahçe ve Galatasaray'ın önümüzdeki haftalarda Atletico Madrid'e teklif götürebileceği kaydedildi. Ayrıca Madrid yönetiminin makul bir teklif gelmesi durumunda Arjantinli yıldız golcünün ayrılığına da izin vereceği iddia edildi. Bu sezon Atletico Madrid formasıyla 39 resmi maça çıkan Correa bu karşılaşmalarda 7 gol ve 5 asistlik skor katkısı sağladı. Diğer yandan Fenerbahçelilere sevindirecek en güzel haber ise Şef'le anlaşma sağlandı. Bilindiği üzere Mourinho milli arada yönetimle yaptığı toplantıda Milan Skriniar'ın bonservisinin hemen alınmasını ve Slovak oyuncunun kesinlikle elden kaçırılmamasını istedi. Sarı lacivertli yönetim de hem oyuncuyla hem de bonservisinin olduğu Paris Saint-Germain'le 10 milyon euroluk bonservis bedeli karşılığında sözlü olarak anlaştı. İşte bu harika. Fenerbahçe yönetimi Skriniar'ın yıllık istediği 7,5 milyon euro maaşı da kabul etti. Skriniar da gerçekten iyi para istemiş. Sezon sonunda Skriniar'la 3+1 yıllık sözleşme imzalanacak. Paris Saint-Germain'in 34 milyon euro ödeyip aldığı Skriniar'ın 2028 yılına kadar sözleşmesi bulunuyordu ve bu yaz sezonunda da Skriniar kendisini Fenerbahçe'ye uzun yıllara bağlayan imzayı atıp Fransızlardan kurtulacak ve geldiği günden bu yana taraftarların sevgisini kazanan kupasız Edin Dzeko sezon sonunda zor bir kararın eşiğine gelecek. Fenerbahçe ile devam mı yoksa yeni bir takımın formasını giymek mi? Şöyle ki sözleşmesi sona erecek olan 39 yaşındaki oyuncu kariyerine en az bir sezon daha futbolcu olarak saha içinde devam etmek istiyor. Yıllık 4,2 milyon euro olan oyuncuyla Fenerbahçe yönetimi bir sezon daha imza atmak için nabız yoklarken ligin bitmesinin ardından son karar verilecek. Ayrıca yönetim sezonun sonundaki duruma göre Dzeko'ya da tekliften de vazgeçebilecek bir noktada. Ancak Boşnak futbolcuya başka öneriler de bulunuyor. Sarı lacivertli yönetim Dzeko'nun 4,2 milyon euroluk ücretinden büyük bir indirim yapmasını da isterken 3 milyon euro seviyelerinde bir teklifte bulunacak. 40 yaşındaki bir futbolcu için 3 milyon euro. Gerçekten iyi para.
Dzeko'ya Fenerbahçe'nin yanı sıra başka talipler de bulunuyor. Ülkesinden gelen teklifleri maddi olarak son sıralara bırakan Dzeko'nun aklını çelebilecek öneriler ise ABD'den var. İstanbul'daki hayatından ailesiyle beraber çok mutlu olan ve Fenerbahçe'nin resmi teklifini bekleyecek olan deneyimli forvet ayrılmak istemese de mali olarak arada büyük bir fark oluşursa MLS kulüplerinden gelen kontratları kabul edebilir. Peki sizce Dzeko Fenerbahçe'de kalmalı mı? Açıkçası 40 yaşındaki as forvetle hem Avrupa'da hem de Süper Lig'de kupalar beklemek çok mantıksız olsa da Dzeko'nun yaşına rağmen kalitesi, oyuna katkısı ortada. Sizce yönetim Dzeko yedek kalmayı kabul edip maaşında indirime giderse bir yıllık daha sözleşme imzalamalı mı? Bosna'nın elmasını ikna etmek için uğraşmalı mı yoksa teşekkür edip yol mu vermeli? Siz olsanız nasıl bir karar verirdiniz? Öte yandan Oğuz Aydın'ın A milli takım performansı hakkında Ümit Karan, Oğuz Aydın'ı 2 sene sonra Türkiye'de tutman imkansız. Tümer Metin, altyapısının yurt dışı olması çok fark ediyor. Oğuz hak ederek geldi A milli takıma. 2 maçta da verilen şansı çok iyi değerlendirdi. Yolu açık olsun. Bu arada Arda Güler ve Hakan Çalhanoğlu'nun aynı anda ilk 11'de olduğu A milli takımda İsmail Yüksek'i gözü kapalı yazarım ilk 11'e derken sezon bitmiş. Fenerbahçe adına kupalar zora sokulduğu anlarda İsmail Yüksek'in de kendisini yeni yeni toparlaması Fenerbahçe adına gerçekten büyük kayıp ve Fenerbahçeliler de İsmail'e şu soruları sormak istiyor. Bu şanssız sakatlıklar da ne böyle? Bu zamana kadar nerelerdeydin ahtapot?